Arkadaşlar bugün sizlerle yanımda Hira kuzenim ve Berkay takipçimle sarıya dokunmak yasak oynuyoruz. İlk önce yiyecek yiyeceğiz. Sarı dışında her renk yiyeceği yiyeceğiz. Bir tane ev seçelim. Ay, ay ev derken araba seçelim arkadaşlar. Araba önemli. Araba araba. Ee, araba ne seçecek sarı? Şunu seçelim. Ya Hira. Hira çık. Takipçim gel. Tamam. Yine sarı yemek. Hmm, sarı yemek. Nereye gidelim Hira sence? Bilmiyorum.
Evet.
Tamam şuraya gidelim. Hemen hemen. Tam geldik buraya. Dur. Takipçime yazıyorum. Sarı yemek yemeyeceğim. Sarı, sarı yemek yemeyeceğim. Yemek yemeyeceğim. Tamam. Sarı yemek yemeyeceğim yazdım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, ilk önce ben size koy ben size koyayım. Otur otur takipçim otur. Otur otur. Oğlum ne yiyorsun? Otur. Hemen ben kendiniz alın çantadan. Bak. Şöyle en alta git. Sarı, sarı olmayacak içinde. Ee, ben bir tane yeşil içecek alayım. Yeşil içecek. Bir de e, bir de çikolata mı alsam? Ne alsam arkadaşlar? Bir de popcorn. Ay popcorn sarı. Sarı ha. Tamam sarıdan kurtulduk. Bir de kırmızı kırmızı elma alayım. Şöyle. Gel Kira buraya. Ham yom yom. Arkadaşlar çok zevkli ya. Ben de şuraya geleyim. Sarı değil. Tamam. Tamam. Oğlum zaten sarı yemeyeceksin ki. Sarı. Sarı yemeyeceksin. Yemeyeceksin. Anlamadı galiba beni. Sarı yemeyeceksin. Sarı yemeyeceksin, yemeyeceksin. Neyse. Gelin. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen gelin gidiyoruz. Geliyor musunuz? Geliyor musunuz oğlum? Tamam.
Bindiniz mi? Tamam, bindiler. Şimdi ev seçeceğiz. Ee, hemen ev seçeceğiz. Ee, ya da bir şey mi yapsak? Ne yapsak Hira?
Bilmem. Benim için fark etmiyor.
Oğlum sen söyle Hira. Ay sarıya dokunmak yasak. Şu çizgilere dokunmayacağım. Ah tamam. Sarı sarı. Ee, şuraya gidelim. Ev seçecek ya. Evde oturak takipçimle. Bir de sen de Hira. Şuraya. Bu arada evde sarı bir şey ol- olabilir. Sakın dokunmayın, tamam mı?
Tamam.
Şöyle sarı bir tane ev seçeyim. Aha şu. Sarısız bir tane ev galiba. Şu arabayı bagaja koyayım. Aman boş ver, ne olacak. Girin girin girin. Girdik, tamam. Kapatayım kapıyı. Sarı bir şey. Aha bak şu arkadaki sarı ya, şuraya dokunmayın mesela.
Lamba sarı.
La takipçi he dokunmadı. Hemen şöyle. Takipçi şu muza dokunma sakın, tamam mı?
Muzu yersen
Eyvah. Oğlum yemeyeceksin değil mi? Neyse üst kata çıkalım. Bakalım. Biz burada ne yapıyorsak arkadaşlar. Bu videonun konusu böyle yani. Gelin hep beraber duş alak.
neredesin?
Yukarı gel. Onu da çağır. Hep beraber duş alalım. Neyse dışarı çıkalım gelin. Dışarı çıkalım. Oğlum kapı açılmıyor. Şu kapıyı açın şuradan ya. Bak kapı açılmıyor arkadaşlar.
Açık.
Oğlum benim in... Eee kapı açılmıyor.
Niye bilmiyorum.
Oğlum kapı açılmıyor. Ben açtım ama. Ya ben laglıyım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.